Bakırköy Oscar Teknoshop'tan sevgilerle. Yirmi iki yıldır sektörde, on iki yıldır Bakırköy sahildeki dükkanımızda bugün PlayStation dört ikinci el satışının e, tanıtımını yapıyorum. E, öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki biz özellikle Sony Eurasia garantili ikinci el PlayStation dört alıp satıyoruz. E, ithalatçı ya da firma garantili satmıyoruz çünkü onlarda çok büyük sorunlar var. Tamir sorunu var, iade sorunu var ama bizim sattığımız ürünlerde Sony Eurasia garantisi olduğundan direkt size bozulduğunda yüzde doksan dokuz yeni kasasını gönderiyorlar. Dolayısıyla tavsiyem bundan alın. Ee, biz sattığımızda genellikle yanında orijinal kolu, e, elektrik kablosu, kol şarj kablosu, H D M I sıfır kablo olarak veriyoruz. Dediğim gibi en az bir yıl garantili satıyoruz ve çok güzel fiyatlardan veriyoruz. Eğer varsa elimizde yanında oyun bile hediye ediyoruz. Detaylı bilgi ve fiyat için dükkanı arayın. sıfır iki yüz on iki altı yüz altmış doksan üç elli bir.